Not about power.
What is it then?
Control.
Amına robotları. Ah. Hadi şimdi ne yapacaklar? Al kapattım. Hadi. Hadi. <laughs> Instagram da kapandı tabii.
E tabi abi, komple kapadın ya telefonu.
Doğru, telefonu kapattık. Şimdi hepsi gitti. Televizyon açalım oğlum bari. Ne, televizyon da mı robot?
Yani o da robot sayılır yani.
Vay anasını ya. Buzdolabı? O da mı robot?
Yani o da bir yerde robot be abi.
Siktir lan oğlum, barbunya var lan dolapta. Tulum peyniri gelmiş Erzincan'da. Nasıl kapatacağım ben şimdi onu? Yok abi, onun kontrolü onda kalsın. O kadar değil. O kontrol etsin yani. Aa, biraz robot o yani. Kettle robot mu kettle? He?
Yani kettle yarı robot yarı değil gibi be abi.
İyi tamam, kalk bir çay koyalım o zaman. Sohbet edelim, bir şey yapalım yani. Kapattın mı sen telefonunu?
Yok, ben kapatmadım abi.
Ha, ver bakayım, Instagram'da bir şeye bakacağım. Sen çayı koy.
Tamam.
Bir şeye bakacağım Instagram'da.
Tamam, koyuyorum.
Arkadaşlar, kontrolün bizde olduğunu göstermek için telefonumu kapattım. Eğer bir süre bana ulaşamazsanız sakın korkmayın. Hayattayım, sağlıklıyım. Ama robotlara teslim olmadım. Alayını koyayım.